Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere integral konusuna dair güzel bir soru çözeceğim. Çözmeye geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendiniz uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Doğada bulmuş olduğu yukarıdaki 8 eş yapraklı papatya inceleyen bir matematik öğretmeni yaprağı dik koordinat sistemine aktardığında aşağıdaki durumu elde etmiştir. Şimdi arkadaşlar y eşittir x kare ve y eşittir kök x arasında kalan kapalı bir bölge bir tane çiçeğimizi temsil ediyor. Ve arkadaşlar saydığımız zaman da 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Zaten yukarıda bunu belirtmiş. Yani 8 adet bu şekilde yaprağımız var ve bize aşağıda arkadaşlar bir tanesini vermiş. Buna göre papatyanın yapraklarının alanları toplamı kaç birim karedir diye sormakta. Öncelikle bu taralı alanı arkadaşlar şöyle A birim demiş olalım. Ve bize sorulan kısım ise arkadaşlar bunların toplamı, yani 8 tane A cevabı nedir diye bize soruyor. O zaman bizim A'yı bulmamız lazım. Peki A'yı nasıl elde edebiliriz bir bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kesiştiği noktaları elde etmemiz lazım değil mi? Dolayısıyla burası 0 zaten. Diğer kesiştiği noktaya odaklanıyorum. Herhangi bir iki tane eğri kesiştiği noktalar nasıl bulunur diye bir düşünüyorum arkadaşlar. Y'ler eşitlenirdi. Dolayısıyla şöyle kök x eşittir x kare demiş olalım. Ve daha sonra her tarafın karesini alalım ki kökten kurtulalım. Yani x eşittir x üzeri 4 oldu. Buradan da arkadaşım x eşittir 0 ve x eşittir 1 olduğu görülmekte. Yani 0 ve 1 noktalarında kesişiyormuş arkadaşım bunlar değil mi birinci bölgede? Tamam hocam. Yani şöyle diyebiliriz. A alanı eşittir integral 0'dan 1'e kadar bir kapalı bölge oluşturacak ve yukarıdaki fonksiyondan aşağıdaki fonksiyonu çıkarmam lazım. Peki yukarıdaki fonksiyonum hangisi? Y eşittir kök x. Aşağıdaki fonksiyonum ise y eşittir x kare. Dolayısıyla şöyle yukarıdakinden çıkardım. Yani kök x eksi x kare olmuş oldu ve şöyle dx'imi yazmış olalım. Şimdi arkadaşım burada dümdüz integral alabiliriz değil mi? Ama ondan öncesinde şu kök x'i üstel formatına bir çevirelim. Yani x üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazılabilir. Daha sonra integral dümdüz aldım. Yani üstü 1 arttırdım. Aynı sayıyı böldüm. Yani x üzeri 3 bölü 2 oldu çarpı 2 bölü 3 oldu. Eksi x üzeri 3 bölü 3 olmuş oldu. Daha sonra sınırlarımız ise 0'dan 1'e kadar. Ve şu anda A alanını buluyoruz. Öncelikle 1 yazdım arkadaşım. Buradan ne geliyor? 2 bölü 3 eksi 1 bölü 3 geldi. 0 yazdım arkadaşım. Şuradan da 0 geldi. A eşittir 1 bölü 3 olarak bulunmuş oluyor arkadaşım değil mi? Ve bize sorulan kısım ise 8A'ydı. Yani 8 çarpı 1 bölü 3'ten dolayı cevabımız 8 bölü 3 olarak bulunmuş olacaktır. Şıklara bakınca da cevabımız Ceyhan'da saklıdır. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.